Bu sahnede Green Goblin olan Norman Osborn'un kıyafetleri Spider-Man'in renklerinde. Spider-Man olan Peter Parker'ın kıyafetleri ise Green Goblin renginde. Harry Osborn ise hem Spider-Man hem de Green Goblin renklerine sahip. Goblin'ın çocuğu, Spider-Man'in de en iyi arkadaşı olarak Harry'nin bu iki karakterin arasında kalması gerçekten çok mantıklı. Kanala en çok gelen eleştirilerden biri de her şeyi Harry Potter ve Spider-Man'e bağlamam. Evet, bazen bir Cem Yılmaz filmini eleştirirken bile bir anda filmin bazı yanlarının Spider-Man 2'ye benzediğini söyleyebiliyorum. Bu konuda gelen eleştirilere de diyeceğim bir şey yok. Büyük ihtimalle haklısınız. Ama benim de yapabileceğim bir şey yok. Bana sinemayı bu iki seri sevdirdi. Kamera açılarını, oyunculukların önemini ve senaryonun her şeyi değiştirebileceğini hep bu filmlerden öğrendim. Bu serileri çok sevsem de hiç düzgün bir şekilde Spider-Man veya Harry Potter filmlerini nasıl bulduğumla ilgili bir video yapmadım. Ama bugün başlıyoruz. Bugün 2002'de çıkan orijinal Spider-Man'in yapım aşamasını konuşup filmi eleştireceğiz. Sonraki videolarda da serinin diğer filmlerini eleştireceğim. Spider-Man'in hakları ilk olarak Kerem Bürsin'in de bir filminin yapımcılığını yapan ve Tarantino'nun büyük hayranı olduğu yapımcı ve yönetmen Roger Corman'daymış. Ama kendisi hakları kullanıp bir film çekmemiş. 1990'da o sıralar ucuz olduğu için Cannon Films diye bir şirket karakterin haklarını almış ve Spider-Man'i korkunç bir canavar filmi yapmak istemiş. Peter bir vesikalık fotoğrafçısı olacak ve bir radyoaktif bombardımana maruz kaldıktan sonra intihara meyilli 8 kollu bir canavara dönüşecekmiş. Tabii ki Stan Lee projeye hayır demiş. Bu arada Michael Jackson büyük bir hayranı olduğu Spider-Man'in filmini çekmek ve filmde Spider-Man'i oynamak istemiş. Bu fikir reddedilince adam Marvel'ı satın alıp filmi kendi çekmeye çalışmış ama şirketin fiyatını pahalı bulduğu için de bu iş yatmış. Sonra Terminator ve Aliens gibi filmler çekmiş yönetmen James Cameron Spider-Man projesinin başına getirilmiş. Daha sonra Titanic ve Avatar gibi filmler çeken ve 11 yıldır Avatar'ın devam filmiyle uğraşan Cameron'ın Spider-Man için çok enteresan planları varmış. Film için yazdığı 47 sayfalık taslak senaryo internette mevcut. 2002'de çıkan filmde ağların Spider-Man'in içinden çıkması fikri bu senaryodan alınmış. Çizgi romanlarda ağ atma mekanizmasını Peter kendi tasarlıyordu. Filmde ise ağ örümcek ısırığıyla beraber karakterin içinden çıkmaya başlıyordu. Bir sürü insan çizgi romanlarda dahi olduğu için böyle icatlar yapan Peter'ın filmde bunu yapmamasına sinirlenmişti. James Cameron ise dünyanın en büyük şirketleri böyle bir ağ yapamıyorken küçük bir çocuğun bunu bulması çok saçma olur diye düşünmüş. Filmin garip noktası şöyle. Spider-Man Mary Jane'i kötü adamlardan kurtarıyor. Dostlarımız binalar arasında süzülüyor ve Spider-Man maskesinin sadece dudağını açtıktan sonra öpüşüyorlar.
Bunun benzeri orijinal Spider-Man filminde de var. Ancak James Cameron'ın filminde ilerleyen günlerde Spider-Man Mary Jane'i alıp Brooklyn Köprüsü'ne götürüyor ve burada kadının ellerine ağ fırlatıp onu bağlıyor. Dostlarımız önce öpüşüp sonra sevişiyorlar. Artı 18 olacak şekilde yazılan filmde Spider-Man küfür de ediyor. İşin komiği bu filmde Spider-Man'i Leonardo DiCaprio'nun oynaması planlanıyordu. Bu filmde yattı ve filmin haklarını Sony satın aldı. Şirketin film için ilk düşündüğü isimlerden biri David Fincher'dı. Fincher ilk filmin tamamında Spider-Man'in Spider-Man oluş hikayesini anlatmak istemiyordu. Yönetmen filmin ilk 10 dakikasında karakterin orijin hikayesini anlatacak klip benzeri bir montaj sahnesi çekecekti. Film karanlık olacak ve ilk filmden Gwen Stacy'nin ölümüne tanık olacaktı. Sony tüm bu karmaşanın sonunda çizgi roman hayranı olması sebebiyle Sam Raimi'de karar kıldı ve iş Spider-Man'i çekmeye geldi. O zamanki menajerinin anlattığına göre Sony rolü ilk olarak Heath Ledger'a teklif etmiş. Oyuncuysa rolün ona uygun olmadığını ve başkalarının hayalindeki rolü boşuna oynamak istemediğini söyleyerek rolü reddetmiş. Daha sonra Elijah Wood ve James Franco da düşünülen isimlerin arasına girmiş ama son olarak role Tobey abimizi seçmişler. Zaten şu çatık kaşlarıyla Franco'yu nasıl Peter için düşünmüşler anlamıyorum. Bu arada Elijah Wood role seçilmedi ama Tobey şu sahnede inanılmaz bir şekilde Elijah Wood'a benziyor. Evet. Videoyu çekmek için filmi tekrar izlediğimde filmi ne kadar seveceğimi bilmiyordum. Spider-Man sırf nostaljik olduğu için mi iyi geliyordu yoksa gerçekten de iyi bir film miydi emin değildim. Ama izledikten sonra filmin net bir şekilde iyi olduğunu bir kez daha anladım. Film Spider-Man'in şu sözleriyle açılıyor.
Who am I?
Filmin son repliği ise şu.
I'm Spider-Man.
İşte bu be. İşte ben buna sinema derim. Şaka şaka şaka. Bu güzel bir detay ama bir film sadece bu sebepten iyi olamaz. Peter filmin başında ben kimim dedikten sonra filmin neyle ilgili olacağını söylüyor.
This, like any story worth telling, is all about a girl.
Ve gerçekten de Mary Jane filmin hikayesinde çok önemli bir yere sahip. Peter filmin ilk yarısında yaptığı çoğu şeyi onunla sevgili olabilmek için yapıyor. Ama tüm film Mary Jane ile ilgili değil. Filmin sonunda dostumuz sorumluluk sahibi olduğu için hayatının aşkını reddediyor. İşte buna iyi bir karakter derim. Filmin ilk sahnesinde Peter'ın kaçırdığı okul otobüsünü kovalamasını görüyoruz. Peter o kadar ezik bir insan ki otobüsün şoförü bile çocuğun haline gülüyor ve servisi durdurmuyor. Tabi sonra Mary Jane yardımına yetişiyor ve Peter'ı servise alıyorlar. Peter servise bindiğinde öğrenciler yine dalga geçiyor ve Peter MJ'ye bakarken ona çelme takıyorlar. Sonraki sahnede Harry ve Norman Osborn'u görüyoruz. Harry okul arkadaşlarının yanında babasının Rolls Royce arabasından inip zengin çocuk izlenimi vermek istemiyor. Babası da seni bir sürü özel okula yollamıştım, hiçbirine gitmedin. Şimdi bana burada artistlik yapıyorsun diyor. Harry de özel okula kendim için değil senin için gidiyordum tarzı bir şeyler söyleyip arabadan çıkıyor. Filmin başında 3 dakikalık bir açılış montajının olduğunu düşünürsek film daha ikinci dakikasında bize tüm önemli karakterleri ve bu karakterlerin motivasyonunu tanıtıyor. Bu gerçekten önemli bir başarı. Peter, Mary Jane ile çıkmak isteyen ezik bir çocuk. Harry, babasıyla problemleri olan depresif bir ergen. Norman, büyük bir şirketi idare eden ama çocuğuyla ilişkisini kontrol edemeyen bir baba. Burada kendisiyle ilgili bir şey öğrenmediğimiz tek karakter MJ. Daha sonra onun da popüler olmasına rağmen babasıyla sürekli kavga ettiğini ve hayalindeki meslek olan oyunculukta bir türlü ilerleyemediğini görüyoruz. Bu serinin en önemli özelliklerinden biri de her karakterin net bir amacının olması. Bu arada filmde Spider-Man logosunun yazı tipi daha sonra PlayStation 3'ün logosunda kullanıldı. Bu da böyle bir bilgiydi diyor ve inanılmaz eğlenceli videomuza devam ediyoruz. Sahnenin devamında dostlarımız bir laboratuvara giriyor. Peter, MJ ile iletişime geçmeye çalışıyor ama konuşmaya cesaret edemediği için okul gazetesi adına onun fotoğraflarını çekmekle yetiniyor. Ve bu sırada tavandan inen bir örümcek Peter'ı ısırıyor. Dostlar, bu film gerçekten çok keyifliydi. Peter'ın güçlerini kazandığı sahneleri izlemek hoşuma gitti. Ve duvara tırmanması çok güzeldi. Zaten bu film çok renkli ve çok enerjik. Çeken insanların her detaya dikkat ettiği çok belli oluyor. Ayrıca filmde liselilerin kıyafetlerini döneme uygun yapmak için New York'taki bazı lise öğretmenlerine kameralar yollayıp öğrencilerinin fotoğraflarını çekmelerini istemişler. Ve sonra bu kıyafetleri örnek alarak kullanmışlar. Veya videonun başında bahsettiğim renk detayı. Bunlar bir filmi film yapan şeyler dostlar. Peter'ın yanlışlıkla Flash'e tepsi fırlatıp sonra da çok da istemeden onu dövmesi de harikaydı. Okulda sizle dalga geçen bir çocuğa dersini vermenin hayalini herkes kurmuştur. Bunu da biliyorsunuz. Ama ben yine de söyleyeyim. Bu sahneyi gerçekten çekmişler. Dostumuz güçlerini kazandıktan sonra ailesinden bir hayli kopuyor ve Mary Jane'i etkilemek için bir araba almaya çalışıyor. Para kazanmak için de bir güreş maçına çıkıyor. Amcası Peter'la koptuklarını fark ettiği için ona harika bir konuşma yapıyor ve o ünlü repliği söylüyor.
Great power comes great responsibility.
Peter ise aptal bir ergen cevabı veriyor.
I know I'm not your father.
Then stop pretending to be.
Dostumuz güreş maçına çıkıp etrafa ağ atarak maçı kazanıyor ve kimse o ağların nereden geldiğini sorgulamıyor. Ve burada Peter'ın hayatını değiştirecek trajik olay yaşanıyor. Peter maçtan istediği parayı alamayınca o sırada orada bulunan hırsızı durdurmaya karar veriyor ve hırsız dışarıda Ben amcasını öldürüyor. Peter amcasını öldüren kişiyi yakalayınca yaptığı şeyi anlıyor ve bildiğiniz şoka giriyor. Dostumuz bu olay sonrasında kahraman olmaya karar veriyor. Yani karakterin Spider-Man olmasının çok büyük bir sebebi var. Filmde en sevdiğim sahnelerden biri New Yorklu insanların gözünden Spider-Man'i dinlediğimiz bölümdü.
He's human. I think he's a man. Could be a woman.
Karakterin sokakta yaşayan normal insanlarda bıraktığı etkiyi çok iyi anlatmışlar.
Ropes come out and he Climbs up the ropes like a spider web.
Ayrıca bu sahnedeki çoğu insan oyuncu değil. Gerçekten o işlerde çalışan New Yorklularmış. Peter Parker Spider-Man olduğunda yine çok takdir toplamıyor. Yine sevilmiyor. Ama bu macerayı özel kılan da bu. Peter kendisi ve insanlar için doğru şeyleri yapmaya devam ediyor. Sonuçta önemli olan insanların sizi takdir etmesi değil. Bir ara Harry Mary Jane ile çıkmaya başlıyor ve bunu Peter'a söylemiyor. Ha, şöyle bir şey de var. İlk filmin çekimleri sırasında Tobey Maguire ve Kristen Dunst çıkmaya başlamışlar ama ikinci filmin çekimleri başlamadan ayrılmışlar. Ancak bu ikilinin sonraki filmlerdeki performanslarını etkilememiş. Bir de James Franco ilk filmde yönetmen kendisinden çok Tobey'e ilgi gösterdiği ve Tobey ile Kristen çıktığı için yalnız hissetmiş ve sette Tobey'e kötü davranmış. Dallamaya bak, sen yan karaktersin. Yönetmen tabii ki onunla ilgilenecek. Zaten bu herifin daha sonra kadınlara tacizde bulunduğu falan ortaya çıktı. Neyse, biz Spider-Man'den devam edelim. Ben filmin kötü adam kısmını da seviyorum. Yeşil Cin'in bomba atıp insanları toz haline dönüştürdüğü sahne de çok garipti. Ama ben bu gariplikleri seviyorum. Gariplik teşvik edilmesi gereken bir şey. Garip insanlar olmasa, herkes dedikodusu yapılmasın diye sıradan hareket etse dünya inanılmaz sıkıcı bir yer olurdu. Yine Spider-Man'in aksiyon sahneleri de çok iyiydi. Görsel efektler çok gelişmediği için her şeyi gerçekten çekmeye çalışmışlar. Goblin'in Spider-Man'in ağzını burnunu dağıttığı veya ona şu şeylerden attığı sahneler benim bir hayli hoşuma gitti. Baksanıza adam yamuk yumuk olmuş. Peki filmin kötü yanları yok mu? Var tabi. Olmaz olur mu? İlk yarısından sonra filmin temposu hafif düşüyor. Peter'ın MJ'ye karşı yaptığı konuşma da biraz fazla romantik. Yani romantik olmakta sakınca yok da izlerken be kardeşim yok artık dedim. Ha bir de Yeşil Cin'in kostümü plastik yeşil bir şey olmasa da olurmuş. Ama bu sıkıntılar benim filme olan bakışımı değiştirmedi. Spider-Man filminde birçok harika ve artık klişeleşmiş sahne var. MJ ile Spider-Man'in öpüşmesi, Ben amca, Peter'la dalga geçilmesi, bunların hepsi artık popüler kültürün bir parçası oldu. Ve bir de Jonah Jameson var. Dostlar, J.K. Simmons bu karakteri inanılmaz canlandırıyor. Yani hep derler ya, Batman değiştikten sonra olmadı. Spider-Man'in hep ilki en iyiydi diye. Benim için dünyada oyuncusu değiştirilemeyecek tek bir rol var. O da Jonah Jameson karakteri. Bu kadar net ve komik bir karakter dünya üzerinde yok. Yok yani. Bu arada rolü ilk olarak Stan Lee canlandırmak istemiş ama kibarca reddetmişler. Abimizin bu filmde de küçücük bir rolü var. Tobey Maguire abimiz de bu filmde çok iyi bir Spider-Man. Karakterin saflığını ve sıkıntılarını bize çok net yansıtıyor. Dostlar, benim filme olan puanım sınav senemde giderim oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Spider-Man 2 eleştirisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.